Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu videomuzda sizinle birlikte e, Minecraft'ta nasıl hile yapılır onu göstereceğim. Mağazamıza giriyoruz öncelikle ve burada mağazamıza işte e, şu Minecraft hilesi yazdığımızda zaten çıkar ama size adı iyice bir göstereyim. Gördüğünüz gibi Pocket L N V Editor, L N V Editor isterseniz o bakabilirsiniz. Zaten Facebook kanalı, Facebook hesabımda da hilelerin uygulamalarını falan hepsini yayınlıyorum. Oradan da bizi takip edebilirsiniz ve yüklüyoruz şu anda. Yükleyelim. on milyon indirimimiz var. Bayağı bir güzel uygulama. Dunkip Enderpearl. Evet. Çok güzel bir uygulama. Bir sonraki videomuzda size söz veriyorum. Skin nasıl değiştirilir artık onu gösterelim. Söz veriyorum. Yani çok istek geliyor. Yani YouTube kanalından değil de arkadaşlar tarafından. Şimdi açacağınız dünyanın creative olması lazım. Şimdi buradan Edit Inventory'e basıyoruz açılması için. İlk önce bu dünyayı survival'a çeviriyoruz. Dünya ayarlarından creative ya, bunu survival yapıyoruz. Ve şimdi bakalım isterseniz. Ondan sonra buradan malzemeler alıyoruz gördüğünüz gibi. Mesela browse yapıyoruz. Ilis browse yaptığımızda o yükleniyor. Şimdi ne yapalım mesela? Lava alalım. Ve kaydediyoruz arkadaşlar. Şimdi o kaydedildi gördüğünüz gibi. Durun. Gördüğünüz gibi kaydedildi ve şimdi o dünyaya giriyoruz. Ee, üçüncü dünyaydı herhalde. Gördüğünüz gibi lav elimde çıktı şu anda. Gördüğünüz gibi lav. Lav gördüğünüz gibi istediğim kadar koyabiliyorum. Çünkü iki yüz elli beş tane yaptım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda skin değiştirmeyi size göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.